Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte nasıl Stick War Legends'ı hileli indirebiliriz ve Minecraft'ı nasıl indiririz onu göstereceğim. Google'a giriyoruz. Buraya çöp adam savaşları yazıyoruz. Çöp adam savaşları A P K indir diyoruz. En üstte Stick War Legends hile indir alışveriş Android oyun kulüp. Ona tıklayın. Aşağı inin. Burada oyuna devam devam yazıyor. Ona tıklayın. Sonra burada Stick War Legends ve iki bin yirmi bir nokta bir nokta elli dokuz mod A P K indir diyor. Ona tıklayın. Yedek link yazıyor orada. Ona tıklamayın. A P K indir diyoruz. Lütfen bekleyin diyor. dört beş saniye bunu bekliyoruz. Dosya A P K dos-, dosyasını indir diyor. Tıklayın ona. Burada telefon numarası diyor. Üstteki şu, şu çarpıya basın. Sonra burada şu altta Rus Türk çıkarsa şuradan çarpıya basın. Aşağı biraz indirin. Burada indirme şeyi tık-, olacak. Ona tıklayın. Şuradaki kareye basın. Tik olacak orada. Aşağı inin. Burada bir mavi bir buton var. Ona basın. Ve indir diyorsunuz. Üstte dosya indiriliyor. Ayrıntılar diyor. Ona tıklayın. Ve bu yüklenince buna tıklayın ve oyunu indirin. Bu P U B G'de, Hello Neighbor'da, bütün yani paralı oyunlarda hepsinde geçerli. Haberiniz olsun. Hatta şöyle göstereyim. Stick War Legends'a giriyoruz. Şöyle düzeltebilirsem ekranı. Ekran. Şöyle çekelim. Neden? Gördüğünüz gibi. Sınırsız elmas. Bakın. Mis gibi sınırsız sandığım var. Sonra kostüm var. Gördüğünüz gibi bütün kostümler açık.
Gördüğünüz gibi hatta bir el atalım. Şurada dörde gidelim. Oyna diyelim. Direkt buradan
Attack.
direkt atak dedim. Direkt kötüden başlayalım. Gördüğünüz gibi direkt saldırabiliyorum. Tekrar gördüğünüz gibi. Tam böyle indiriyorum. Böyle. Böyle. Mesela dördü de bitirdim. Son iki bölüm kaldı. Böyle. Hatta ana menü diyeyim. Ee, böyle. Buna tıklayayım. Turnuva modu diyeyim. Zor. Hatta çılgın seçtim. Ama seçmeyeceğim. Çünkü oynamak istemiyorum. Ve videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.